Ama tersten geldi.
Duymamıştır inşallah. Perişan eder maazallah.
Yaz kızım, 2 torba çimento, bir kamyon kum, 8 somun ekmek. A. Baba. A. Kız. Kalk.
Ne yazıp durunuz? Ne edeceksiniz kumu çimentoyu? Oturun bakayım.
He. Şey baba. Bağ evinin müştemilatına bayram için ek oda yapmak lazım olursa diye demek.
İstemez. Meryem'le Badegül'ü Mustafa Ali'lerin odasına yerleştirdim. Bu gece misafirimiz olacaklar.
Babacığım, sen niye bu taraftan geldin de diğer kapıdan girmedin?
Ya cevizin dibindeyken yoldan o şey geçerken gördüm de iki kelam hal hatır soralım derken cümle kapısına gelmişim, oradan giriverdim bahçeye. Niye sordun damat?
Hiç, öyle yani.
Şimdi hepiniz merak ediyorsunuz değil mi? Babam niye Nurcan'a bu izni verdi diye? Onun bizden ne fazlası var diyorsunuz. Niye ona verdiğini bize vermedi diyorsunuz. Siz Nurcan burada yok yine. Meryem'le Mustafa Ali'yi baş göz etmek için uğraştınız mı, uğraşmadınız mı? Bana bir deyin bakayım.
Allah var. Vallahi olmaz bu iş. Hiç yakışık almaz dedim. Bunlar dinlemedi baba.
Aa, sen söyledin ya. Sen başlattın.
Hayır, ben damadın dediğini dedim gelip sağ. Sen yanlış anlamışsın.
Ben öyle bir şey demedim. Nuriye dedi. Ben de onu kırmamak için dedim.
Ay yok, böyle annem çok gönülden isteyince ben o üzülmesin diye şey ettim.
Vallahi bey, ben de eski küskünlükler ortadan kalksın diye. Önümüzde bayram da hani. Meryem de istiyor gibiydi. Öyle yani.
Hı. O ne de bu bunu diye olmadı baştan dene. Ya yeter! Akıllanmayacak mısınız siz? Ben size ne konuşursam konuşayım bir kulağınızdan girip öbüründen çıkıyor ya. Nurcan buraya dönene kadar ne isterse yapacak. Ne vakit ki dönmeye karar verir, kapımız açık. Biz ne gidene ne de gelene kapımızı kapatmadık bugüne kadar. Her zaman açık durdu kapımız. Ama siz de bu edepsiz halleri bırakın gari ya.
Bana bakın hele. Kim dedi bunu babama acaba ha?
Bunu da mı Nurcan söyledi yoksa?
Ben kim söyledi biliyorum.
Aa. Damat?
Vallahi ben bilmiyorum abi.